Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bugün sizle ojelerimi göstereceğim. Ama başlamadan önce abone olmayı unutmayın ve like atmayı. Ay, kırıldı. Yani videonun en başı böyle. Her şey kırılacak o zaman. Arkadaşlar, ojelerim. Şimdi de böyle seçeceğim. Bir renk çıkacak. Bunu seçelim. Hangi renk? Kırmızı. Kırmızı. Şimdi bu kırmızı rengi yeni almıştım. Çok fazla kullanmamıştım. Çok seviyorum. Hatta vitamin veriyor tırnaklara. Güzel bir renk. Ama şimdi elime koyamam. Ama zaten güzel olduğunu görünüyor. Aa, biz neden bunu geriye koyduk? Buraya koyalım. Bu yeşil renkli oje. Arkadaşlar, bunu da yeni aldım. Yeni aldım. Güzel bir renk ama elime koyamam. Çünkü yani neden koyayım ki? Yarın okul var ondan. Ay, bu ne kız? <laughs> Arkadaşlar, bunu aldım ama hiç kullanmadım. 3 kere 2 kere kullanmış olabilirim ama çok fazla kullanmadım. Çünkü bitmesini istemiyorum. Doğrusunu söyleyeyim. Bitmesini istemiyorum. Arkadaşlar, çok hızlı olmam gerekir çünkü sürem yok. Şimdi bu var. Bu çok güzel. Hatta elimi boyatmışım ondan. Ama benim iki tane var bunlardan. Bir tane açık, bir tane bu. Ama ben açığı sevmiyorum. Ondan dolayı. Bu da şey sarı. Evet, sarı. Arkadaşlar, bazıları benim hepsi Flormar. Bayılırım ben. Şimdi de bu. Arkadaşlar, bu da Flormar ama silinmiş. Yalnız bu yeni değil ama ben kullanmıyorum. Çünkü çok fazla oje koymuyorum. Okulum var ondan. Bu da mavi. En sevdiğim renk mavi ama tırnaklara çok fazla değil. Nereden? Flormar. <laughs> Hepsi ojelerim Flormar. O Flormar. Yalnız bu beyaz ama bunun gibi beyaz. Ay pardon. <laughs> Bunun gibi beyaz değil. Bu şeffaf, bu değişik. Ama ikisi de mükemmel. Onlar da ikisi Flormar. Şimdi de böyle iki tane iki tane çıkarttım çünkü çok var. Bu mavi Flormar. Benim iki tane mavim var ama bunu yeni aldım. Ama galiba aynı renk değil ya. Bu daha açık. Bilmiyorum ama ikisi Flormar. <laughs> Bu da Flormar ama bakın rengine.
Pink, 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 pink. Mükemmel. Ay, görünecektim. <laughs> Güzel. Flormar. Bak burada full yazılmış. Yani Flormar full. Hep Flormar. Vallahi ismini unuttum. Siyah. Oo, bunu yeni aldım. Bak bunu yeni aldım. Ama bende böyle bir şey var ki oje koyduğumda buraları hep siliyorum. Hep böyle oje koyuyorum üstüne. Ondan dolayı pisleniyor. Hiç temizlemiyorum. Ama vallahi yani. Hatta çok kullanmadım. Sadece bir kere şey olmuştu doğum günü. Ondan dolayı. Arkadaşlar bu bunun aynısı değil. Ama ikisi aynı şeyden. Bunun rengi açık, bunun rengi değişik. Şimdi erkeklerde değişik diyecek ki aynı renk. Ama hayır, değişik. Arkadaşlar kırmızı. Kırmızı. Bir de ya bu kırmızı sayılmıyor. <laughs> Bu bilmiyorum hangi renk. Color Nile Animal ne? İngilizcemi boş verin. Şimdi de ya ben bunlara bayılırım çünkü şeyleri var burada bakın. Burada kuş var. Burasında bu vardı. Yalnız ben bunları sizin için taktım. Kötü çıkmış biliyorum. Çok saçma çıkmış. Ama işte video için böyle yapmak için. Hatta bu elime koymadım. Bakın elim yapıştırıcı pislendi. Gördünüz mü bak. Bir video için neler yaptım yani. Oh my god. Bakın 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 bakın. Az önceki çıktı ses için özür dilerim ama güzel. Yalnız bunu bir de bunu bazılarını hiç kullanmıyorum. Arkadaşlar böyle ojelerim. Yalnız çok seviyorum ama çok fazla kullanmıyorum. Arkadaşlar burada da <laughs> bunlar var. Bilmiyorum burası ne alakası var ama işte. Arkadaşlar inşallah videoyu beğenirsiniz. Abone olmayı unutmayın ve like atmayı. Ya arkadaşlar benim elim çok kötü ya. Esmer çıkmışım. Neden? Hepsi bu ojenin yüzünden. Arkadaşlar böyle videoları severseniz bana söyleyin. Make-up filan da gösteririm. Mesela çantamda ne var filan, okul çantamda. Böyle bir şeyler isterseniz yorumlarda yazın, yaparım. Güle güle. Abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Öptüm.